Bugün dışarı çıkacağım ama tek başıma. Böyle giyindim. H&M, Addax. Üstüme yine deri ceket alacağım. <laughs> Ben de bıktım artık deri ceket giymekten. Ama yani polar mont mu giyeyim, ne giyeyim? O yüzden deri ceket, üstüne de yine aynı çantayı falan takarım. <sighs> Hayatımda ilk defa, niye böyle çok karanlık çıkıyorum? İlk defa tek başıma bir merkeze çıkıp dolaşacağım, mağazalara falan. Tişört falan bakacağım. Kitap bakacağım. Okuma kitabı falan filan. Ve çok stresliyim çünkü anksiyetesi olan birisiyim. Neyse, makyaj yaparken konuşayım. Güneş kremini almamışım. Durun. Bundan 4 ay önce zaten ben psikoloğa gidiyordum. Anksiyete yüzünden. Ve biz taşındık. Bu yüzden de gidemedim yani. Taşındığım gün randevum var. Ben nasıl gideyim o gün? Neyse işte ben de vazgeçtim. Gitmedim bir daha. Sonra buraya taşındık. Bir daha da randevu almadım. Çünkü randevu da bulamıyorum zaten. Onu da zar zor bulmuştum. Neyse işte. Biraz iyi geliyordu. Çünkü psikologdan çıktıktan sonra yakınında Starbucks vardı işte hastanede. Devlete gittim bu arada. Gittim tek başıma Starbucks'tan kahve almıştım. Asla bir kafeye girip de ben tek başıma kahve almak yok yani. Markete falan girerim ama kafeye asla. Ve saat erken, insan hani 5-6 kişi var. Hani biri geldiği zaman bakılıyorlar zaten kim geldi diye. Sonra işte ben alıştım öyle böyle. Daha sonra tekrar başa döndüm. Şimdi bir tane arkadaşım var. Burada hep videolarıma yorum yapıyor. Onunla konuştum. Hani ne yapayım, gideyim mi çıkayım mı falan. O da çık falan dedi. Ne olabilir ki? Zaten çok istediğim bir tişört vardı mavide. Onu almak istiyordum. Bütün arkadaşlarımın da işi var. Bir tanesi çalışıyor, bir tanesinin ailesi izin vermemiş. Diğerleri de şehir dışına gidiyor. O yüzden de tek kaldım. Üstüne bir de regl oldum. <laughs> Karnım ağrıyor ama gideceğim. Neyse. O şekil. Onunla konuştum. İşte git falan filan dedi. Ben de biraz ilham aldım. Şimdi gideceğim. Bir de otobüsle gidiyorum. <laughs> Bu benim için daha korkunç. Ama neyse. Yani bunların üstüne gitmezsem aşamam diye düşünüyorum. Yani üstüne gitmem lazım. Neyse işte biraz dolanayım. Belki dolanmak bana iyi gelir. O yüzden bugün kendimi iyi hissedebileceğim kıyafetler seçmeye çalıştım. Gözlük falan takacağım. Siz düşünün. Yani gözlük takmak benim için zor bir şey. Niye bilmiyorum, güneş gözlüğü falan. Hani böyle dışarıdan havalıymış gibi hissediyorum kendimi. Niye bilmiyorum. Ama takacağım bugün.
Güneş var mı derseniz yok yani ama takacağım. <laughs> Yani o yüzden bir de mor mavi. Mor makyaj yapacağım. Buradan hangisi artık gelirse. <laughs> O nasıl bir cümle? Neyse işte öyle. Burada rahat konuşabiliyorum ama insan içinde yok yani. Ama hani arkadaşımı beklerken tek başıma gidip bir hamburger yemişliğim de var benim. Ne bu çekingenliğimi bilmiyorum. İlla biriyle buluşmam gerekiyor herhalde dışarıda. Tek başıma vakit geçirip sonra onun gelmesi gerekiyor. Ama her zaman arkadaşım olmayacak yani. Bunu da kendime böyle söyleyip duruyorum. Çünkü ben gerçekten iletişim kuramıyorum insanlarla. Ne yönden kuramıyorum? Çekingenim. O yüzden hani onlar benimle gelip konuşmadığı sürece ben kimseyle arkadaş olamıyorum. Hepsi de hani bir tanesi liseden, bir tanesi eski mahallemizden. Bir tanesi de ilkokul arkadaşım. Hani 3 tane arkadaşım var benim. Hani öyle çok çevrem yok yani benim. Allık süreyim şimdi. Konuşmaktan ne yaptığımı unuttum. Kaç dakika gitti. <laughs> Bir de gloss sürdüğümden beri kendimi daha iyi hissediyorum. Çünkü normal ruj sürdüğümde falan böyle sıcaktan ya da soğuktan ruj topak topak dudağımda oluyormuş gibi hissediyorum. Ama gloss öyle değil. Normalde konserlerde şarkı söylediğimiz için hani dudaklarımız hep kurur ya. O gün şarkı söyledim mesela, konsere gitmiştik. Ama ona rağmen sıkıntı yaşamadım yani. Niye pembe oldum ben? Durun düzelteyim. Şu mor farla eyeliner çekeceğim. Eyelinerlarımın ikisinin birbiriyle alakası yok. Ne kadar ciddi girdim konuya. Bakın bu ne? Bu ne? Benim yüzümdekiler ne? Aa, sivilcelerim. Neyse olsun. Şunu çok güzel çekmişim. Ama bu ne? Bu ne? Neyse, düzeltecek vaktim yok. <laughs> Son olarak da gloss süreceğim. Geleceğim hemen. Çok beğenmedim makyajı bugün ama iyi. Bugün saçımı tarayıp çıktım ekran <laughs> karşısına. Çünkü geçen baktım pasaklı gibi görünüyorum. Pasaklı değilim. Son olarak böyle oldum. Umarım başıma bir şey gelmez. Çünkü biraz tırsıyorum. Neyse, bu kadardı. Siz de böyle videolar çekin de ben de sizden bir ilham alıp çıkayım ya. Birkaç tane kişi çekmiş, onların videolarını izledim. Biraz gaza geldim. Biraz da arkadaşlar konuştuğum için gaza geldim. O gazla gidiyorum. İnşallah yolda kalmam o gazla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ay. Evet, böyleyim. İnşallah özgüvenim düşmez yollarda. Öptüm.
Şimdi eve girdim. Ay, saçım başım dağıldı hep. İyi ki çıkmışım. Çıkmasaydım gerçekten evde boşu boşuna oturacaktım. Arada bir anksiyete geldi ama sıkıntı yok. <laughs> Bütün mağazaları dolaştım AVM'de. Yemek bile yedim.